Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Forza Horizon dört oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın, bayağıdır oyun videosu gelmiyordu. Normal videoda gelmiyordu. Shorts videoları atıyordum ve e, artık dedim bir yerden tutmanın zamanı geldi, bir yerden başlamanın zamanı geldi. Çünkü artık sizin de canınız sıkılıyor farkındayım. Ee, yani artık düzenli videoya geçiş yapmam gerektiğini de biliyorum. Ama yapmaya yani özen gösteriyorum. Bakalım. Neyse arkadaşlar, videoya geçmeden önce aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok çok sevinirim. Bu tarzda videoların gelmesi istiyorsanız da like atıp abone olmanız yeterli olur. Bu arada bu serinin devamını istiyorsanız like atıp abone olmanız yeterli olur. En son ben bayağı bir araba aldım arkadaşlar. Ee, onları sizlere göstereceğim. Birincisi zaten bu, bunu daha yeni aldım. Oyuna girmeden aldım. Ee, şöyle bu al değil. Garajımı size şöyle göstereyim. Bunu aldım. M beş, M beş, M beş. Eski kasa, orta kasa, yeni kasa. Burada bir tane bunu oyun verdi. Burada Ford'larım var. O Escort zaten oyun verdi. Bunu da aynı oyun verdi. S iki bin aldım arkadaşlar. Honda aldım. Otoban faresi diye geçer. Bir tane Kia aldım. Stinger Kia. Bir tane Mercedes aldım. Bir tane de Clio, Renault Clio aldım. Biz Mustang'le yarışlara katılalım. Mustang bu arada bayağı iyi. Bu arada arkadaşlar bu oyunu sizlerle de oynayabiliriz. Şimdi arabanın zaten yanlamasını falan bir görün. Araba psikopat baba. Şimdi hemen şuradan bir yarışlara girelim. Ee, önümde nerede yarış var? Şurada var babuş. Bunu seç.
In four hundred meters, turn left.
Araba gerçekten ikinci viteste yüz on. Yani manyak bir araba. üç viteste yüz seksen olması lazım. yüz yetmiş beş.
Turn left.
Otoban faresi tekrar. Bu arada arkadaşlar bu oyunu sizlerle de oynayabiliriz. Discord sunucumdan zaten paylaşıyorum. Ee, Discord sunucumuzda da bu arada iki bin beş yüz kişiyiz. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Aşağı bırakacağım linkten şey yapabilirsiniz. Ulaşabilirsiniz.
Ama o Burak Can'ınki arkadaşlar yeni Discord hesabım olacak. Oradan katılım yapabilirsiniz.
In four hundred meters, turn right.
Öbürüne doldu yani, artık alım doldu. Çünkü ben yani maksimum iki bin kişi falan olur diye düşünüyordum.
Turn right.
Sonradan bir beş yüze falan eklettim işte. Fazla katılım açmadım.
In two hundred meters, turn right.
Ee, ama çıkartacağım yani.
Turn right.
Yeni bir şekilde Discord açacağız. Onu da yüz bin yapacağım. Bazı arkadaşlar Instagram'dan yazıyor. The Haso yedi, elli yedi ya da yedi olması lazım. O hesabı da takip edebilirsiniz. Ee, abi katılamıyorum ya da kardeşim katılamıyorum falan yazanlar çok oluyor. Valla benim elimde olan bir şey değil arkadaşlar. Ben iki bin olarak ayarladım. En son beş yüze çıkarttım. Daha fazla da çıkartılamıyor. Maksimum iki bin beş yüz şu an, hatta bakayım bir telefondan bir saniye. iki bin dört yüz altmış sekiz kişiyiz arkadaşlar Discord'da. Çok teşekkür ederim. Bak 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 bak. Kardeş bu arabaya bitsin be. Hadi bakalım hepsine var ya. Oh oh. Başlat. O onda da var. Oğlum sarma lan, sarma lan. Bu arada Remix Adam kanalında takip edin. Onda da Rayman'in yeni çıkarttığı şarkıyı ee, yayınlıyorum yani. Remixlerini yayınlıyorum. <coughs> Elhamdülillah. Elhamdülillah. Siz de görün arkadaşlar. Oğlum bunlar ne hızlı lan böyle? Buna dokundur. Çekilme. Öndeki araba bayağı hızlı gençler.
Çok görünüyor ama. Oo, manyak geliyorlar. Hadi lan, hadi lan, hadi. Sen kimsin? Hepsi geçiyor. Bas lan bas. Ya ananın amına koyayım ya. Bas abi, geri bas ya. Oho, öndeki bastı lan. İkinciyiz. Allah'ım bir an onu da yapamayacağız sandım. Burada abi yapıştıralım.
Turn around when it is safe to do so.
Arabanın içinde size göstereyim.
You have arrived at your destination.
Neyse arkadaşlar, hatta alt F dört yapalım. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun, kusura bakmayın biraz kısa oldu ama. Ee, uzun videolara geleceğiz yani, merak etmeyin. Ayarlayacağız onları. Ee, bu videoda bu kadar olsun. Aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenme, beğenirseniz çok çok sevinirim. Bu tarzda videoların gelmesi istiyorsanız da like atıp abone olmanız yeterli olur. Hoşçakalın, bay bay.